Bugün İstanbul iradesi gasp edilmiş bir şehir durumundadır. Bundan bir yıl önce 16 milyon İstanbullu şehri kim yönetsin diye düşündü, taşındı. Son 5 yıldır yapılan hizmetlere baktı. Sandık başına gittiler ve her seferinde daha fazla oy verdikleri Ekrem İmamoğlu'nu her iki kişiden birinden fazlasının oyuyla İstanbul'u 5 yıl daha yönetmeye görevlendirdiler. Maalesef biz 1978 yılından beri, 77 yılından beri hiç birinci parti olamamıştık. İkinciliği, üçüncülüğü, zaman zaman baraj altında kalmayı içimize sindiremesek de kusuru hep kendimizde bulduk. Daha çok çalışmalıyız dedik. Öz eleştiri yapmalıyız dedik. Gençleşmeliyiz dedik. Kadınlara daha çok fırsat vermeliyiz dedik. Dünyada esen rüzgarları doğru analiz etmeliyiz. Türkiye'ye doğru uyarlamalıyız. Doğru bir dil kurmalıyız dedik. Hiç seçmeni suçlamadık ve demokrasi dışı hiçbir odaktan medet ummadık.
And we never put blame on the electorate. And we never
Adalet ve Kalkınma Partisi ile en sert kavgalı, tartışmalı olduğumuz dönemde onlarla birlikte aslında birlikte siyaset yaptıkları, birbirini madden manen destekledikleri, ne istedilerse verdikleri bir cemaat onlarla çatışmaya girdi, darbe yapmaya kalktı.
of anti-democratic And in a period where we were really in the most major opposition against the party, in a period where they were betrayed by a religious community because through a coup d'etat, and during the attempted coup d'etat, we were saying that we did to say that it is the best time for us to celebrate the fall of the regime.
Darbede birinci partiye darbe yapılıyor. AK Parti'den kurtuluyoruz. Bu ülkede bu kadar çok zorluklar yaşatan Erdoğan devrilecek demedik. Aksine aradık onları. Meclisi açın, gelelim, konuşalım, dayanışalım.
Instead, we said, your government, our government is under threat, and we stand in solidarity with you.
Sandıkla gelen sandıkla gider dedik. Millet kimi seçtiyse, halk kimi seçtiyse onun arkasında duracağız dedik.
We respected those elected.
Ben mecliste yaptığım konuşmada, gece yarısı mecliste yaptığım konuşmada dedim ki ana muhalefet partisiyiz.
We said we respect the elected leaders of this country, even at the time of the coup d'etat. And in my speech in Parliament, I said we are the main opposition party.
Darbe sırasında darbe doğal olarak iktidara yapılır.
During a coup d'etat, which is against the government, everyone turns to the main opposition.
Ama herkes döner muhalefete doğru bakar, ana muhalefetin de gözünün içine bakar. Gözümün içine bakanlara söylüyorum dedim.
And I said, I'm saying this to those who are looking at what I will do.
Demokratik seçimler yapılıp halkımız, milletimiz yeni bir görev verene kadar ana muhalefetteyiz.
Until there is elections in Turkey, until the public chooses us, elects us, we stand with those who are elected.
Görevimizin bilincindeyiz. Demokrasinin, seçilmiş parlamentonun arkasındayız. O gün bizi alkışlayanlar 47 yıl boyunca bizim gösterdiğimiz sabrı seçimden sonra 47 ay göstermeleri gerekiyordu.
We stand With democracy. Those applauding us that day in the times of that coup shown
Cumhurbaşkanlığı seçim takvimine 47 ay vardı başlamasına. 47 gün bile gösteremediler. İlk kaybettikleri seçimde, ilk ikinci duruma düştükleri seçimde darbeye giriştiler ve öyle bir darbe tasarladılar ki darbeler hep mevcut iktidara yapılır.
47 months until the next election, they show the same level of respect to us. The moment they lost the leading party position, they created a preemptive coup d'etat
Mevcut iktidar geleceğe darbe yapmaya kalktı. İktidara gelecek olana darbe yapmaya, Türkiye'yi gelecekte yönetecek hükümete, Cumhurbaşkanına darbe yapmaya kalktı.
of colleagues. They tried to organize a coup for future
Geçmiş yerel seçimlerin seçilmişlerine de darbe yaptı ama esas geleceğimize, gelecek olana, Türkiye'nin gelecek umuduna darbe yapmaya kalktılar.
See in the past, but most importantly, it is against that we face.
Endişelerimiz vardı. 21.
We have concerns.
yüzyılın ikinci çeyreğinde yapay zeka marifetiyle birbiriyle konuşan, birbirinden öğrenen robotlar insanlığı tehdit eder miydi?
We thought the part of the 21st century the most robust artificial intelligence learn from another two
Maalesef bu tartışma bir yanda duruyor, sürüyor ama dünyanın başındaki en büyük tehdit birbiriyle konuşan, birbiriyle dayanışan, birbirinden öğrenen otokratlarla, diktatörlerle muhatabız ve onları yenecek güç sadece ve sadece bu salonun üreteceği dayanışmadır.
huge threat that we're expecting. Yes, there are still threats, but I think significant is autocrats speaking to and learning from and power that fail them, that can come victorious against them.
Biz biliyoruz ki toplumların sorunlarının küresel etkileri oluyorsa çözümlerinde küresel çapta olması gerekir.
The problems society face has global why it is
Öyleyse yoksulluğa, savaşa, iklim krizine, emek sömürüsü ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı ortak mücadele vermek bugün her zamankinden elzemdir.
so in that for for environment, for rights,
Bu tespiti yapan Sosyalist Enternasyonal tüm bu karanlık tabloya karşın İstanbul'dan dünyaya aydınlık ve umut dolu bir dünyayı müjdelemektedir.
Socialist International identifies this reality dark scenario
O aydınlık ve ferah dünyanın kapısını aralayan şey aramızdaki dayanışmadır.
which is based on solidarity
Bizler bu sayede yoksulluk, adaletsizlik ve otokrasiyle mücadeleye devam edeceğiz.
against poverty and autocracy.
Filistin halkının işgal ve ağır baskılar altındaki haklı direnişine el uzatmaya devam edeceğiz.
Continue to show we will continue
Ukrayna'da akan kanın durması ve başta Suriye olmak üzere dünyanın her yerinde sürdürülebilir bir barış ikliminin inşası için tüm çabaları destekleyeceğiz.
Gaza, work towards the end to the massacre going on in Ukraine and create a more
Sosyal demokratlar ve sosyalistlerin görevi sadece partilerimizin yönetim kadroları arasındaki dayanışmayı güçlendirmek değil şüphesiz.
network in social democrats responsibility of
Bugün demokrasiye yönelen tehditler yerel yönetimleri yani belediyelerimizi de derinden etkilemektedir.
among our institutions of not today our local governments
Bunu seçilmiş belediye başkanları hapiste tutulan bir partinin lideri olarak dile getirmek zorundayım.
we see that saying this as the leader of a party who is elected mayor by
Üstelik lideri olduğum parti tüm kamuoyu araştırmalarına göre halen ülkenin açık farkla birinci partisi.
according to all the opinion still the leading party
Toplumun en yüksek oranda destek verdiği parti.
and majority of supports
Eğer demokrasi yerelden de tehdit ediliyorsa yerel yönetimlerimiz arasındaki dayanışmanın da en üst seviyeye çıkarılması gerekir.
level.